Samsun Atakum Belediyesi'nin beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun kapsamında kurmak zorunda olduğu ve yerini Çatmaoluk Mahallesi olarak belirlediği hayvan barınağı mahalle sakinlerini ayağa kaldırdı. Genci yaşlısı yediden yetmiş yediye mahalle sakinleri proje alanında toplanarak tepkilerini dile getirdi. Vatandaşların günlerdir süren tepkisinin ardından bölgeye güvenlik güçleri sevk edildi. Projeye tepkilerini sürdüren vatandaşlar alana barınak yaptırılmasına asla müsaade etmeyeceklerini belirterek dava dahil her türlü mücadeleye başvuracaklarını duyurdu. Atakum Belediyesi ise yaşanan olaylar sonrası projeyi başka alana kaydırma kararı aldı. Öte yandan ise Atakum ilçe merkezi sokak köpeklerinden geçilmiyor. Vatandaşlar sokak köpeklerinin tehlike arz ettiğini belirterek önlem alınması çağrısı yapıyor.